Hani böyle akşamdır günlerden, hani böyle günlerden akşamdır. Sevdiğiniz insanla yan yanasınız. Dünyada ondan güzel bir şey yok. El elesiniz, böyle deniz kenarında ufak ufak yürüyorsunuz. Mehtap böyle suya vurmuş denize. Böyle pırıl pırıl bir şeyler parlar. Aynı sevdiğiniz insanın gözündeki ona seni seviyorum anında söylediğiniz cümlenin o gözün içindeki verdiği pırıltılar gibi. Nedir onun adı? Aşk. O denize vuran pırıltının adı nedir? Yakamoz değil mi? Allah.
Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine. Rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi? Hadi gel, hadi gel, ay karanlık. İtten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela, gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım? İlle de ille, sevmelerim, sevmelerim gibisin. Oturmuş, oturmuş yazıcılar fermanım yazar. Ne olur gel, ne olur, etme gel, etme gel, etme gel, ay karanlık.
Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman.
Yakamozsun sen. Yağmur yağar Allah, yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar kurumazsın vay aman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamozsun sen, sen. Şimdi ben hiç aşık olmasam, hiç duygulanmasam nasıl şarkı yazacağım? Ha? Ben aşık olduysam tüm Türkiye biliyor zaten. Çünkü ben o duygularımı şarkılara dökerek sizlerle paylaşıyorum. Sizler de biliyorsunuz ki o şarkıları, o kadınları pek... Peki şimdi hangisini okusak acaba? Aman, aman, aman şimdi. Aman şimdi. Batarız biliyor musunuz? Her şeyi açıklarsak. Bitti.